Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç. Sadece kumarı oynatan.
Ama biraz geç bitti. Çünkü para da bitti.
Bana sordu bu parayı nereden buldun diye. Ona senaryolar ürettim. O da bana eğer yalan söylüyorsan çocuğundan çıksın dedi. Abi ben çıksın dedi.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Sizlere ekonomik şartlar yüzünden kötü günler geçiren ülkemizde yaygınlaşan kumar endüstrisi hakkında aydınlatıcı bir video ile karşılıyorum. Size daha net anlatabilmek için olayın başından girmemiz gerekiyor. Yani üç tane ana başlığımız var. Kumar nedir? Sanal kumar nedir? Kar payı alan yayıncılar kimdir? Size şöyle özetlemek istiyorum. Öncelikle kumar. Kumar kavramı nedir? Kumarın kesin kökeni bilinmemektedir. Çinliler kumarın tarihteki ilk kaydını milattan önce iki bin üç yüzde defterlere girmiş olsalar da kumarın tarihte hemen hemen her toplumda çeşitli şekillerde görüldüğü tahmin edilmektedir. Dünyanın ilk kumarhanesi bin altı yüz otuz sekizde İtalya'da kurulmuştur. Günümüzde ise çok sayıda oyuncunun aynı anda kumar oynayabildiği oyun makineleri ve rulet, poker, blackjack masaları bulunuyor. Ülkemizde kumarhaneler bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen arası yaşanan döviz krizi sonrası büyük bir rağbet görmüştür. Ülkeye dış piyasalardan döviz girişini arttırmak için yapılan bu hareketlilik petrol kriziyle devam etti. İngilizce adı kasino ve canlı kasino dediğimiz kumarhaneler
Turist döviz getirir, ahlak götürür.
sloganıyla radikal değişikliğe uğradı. Kısmen kara para aklama suçlamaları nedeniyle bin dokuz yüz doksan altı yılında yapılan bir yasa değişikliği ile kumarhaneler kapatıldı. Ve ülkemizde kararın ardından altı ay süre sonra bütün kumarhaneler kapandı. Şu an Kıbrıs, Gürcistan, Monte Carlo gibi ülkelerde yasal olarak on sekiz yaşındaysanız oynama şansına sahip olabiliyorsunuz. Yine de fazla merak etmeyin derim, bu oyunların sonu güzel bitmiyor. Videonun devamında anlayacaksınız. İkinci konu başlığımız ise sanal kumar. Diğer adıyla çevrimiçi kasino şans oyunları. İnternet kumar hizmetleri sunmasına izin verilen tek Türk kuruluşu olan devlete ait spor bahis şirketi İddia'dır. Alt şirketlerin hepsine Milyoner, Tuttur, Misli, Birebin gibi online bahis platformlarıdır. Bir de yasal olmayan, yani devlete vergisini vermeyen, çoğunlukla altyapıları Gürcistan, Kuzey Kıbrıs gibi ülkelerde olan ve sağlayıcı lisansları Curaçao tarafından verilen kasino, spor, dart, buz hokeyi, sanal sporlara olanak sağlayan yasa dışı bahis platformları hizmet vermektedir. Belirtmeliyim ki kumarın yasal veya yasa dışı şekli yoktur. Kumar her yerde kumardır. Oynadığınız sürece.
Her şeyi kaybedebilirsiniz. Hayatınız da dahil.
Bunun bilimsel boyutuna bakacak olursak, psikolojik araştırmalara göre çoğu kumar bağımlısı aslında ne tür bir durumla karşı karşıya olduğunun gayet bilincindedir. Kazanma şansının düşük olduğunu veya daha fazla para kaybetmeyi göze almaması gerektiğini bilir. Sıkıntı ise kendine engel olamamasıdır. Bu durumu fırsat bilen yasa dışı kumar sağlayıcıları devreye girer, reklamlar yapmaya başlar. yüz T L, yüz T L bonus, iki yüz T L, dört yüz T L bonus, yirmi T L yatırımı yirmi free spin gibi çeşitli müşteri benim deyimimle kurban çekme operasyonuna başlar.
Ekonomik anlamda problemler yaşadığımız bu zamanlarda umut ışığı olsun diye borç arayışına giren halkımızın eş dost akrabadan aradığını bulamayan bir vaziyette böyle reklamlara kulak asmayıp yoluna bakması muhtemel bile değil. Kurgulayacak olursak olayın içine girene kadar sizlere kazanç vaadi yaparlar. Biraz kazandırırlar, o gün mutlu mesut devam edersiniz hayatınıza. Ama asla o mutlu güne bir daha dönemezsiniz. Çünkü siz bataklığın içine girmiş bulunuyorsunuz. Ve bu durumdan çıkış çok da kolay olamıyor. Çevrenizde para kazanan insanları gördükçe kendinize hakim olamıyorsunuz. Bıraktım diyorsunuz fakat yasa dışı bahis platformlarının çoktan finansal kölesi olmuş bulunuyorsunuz. Sigaradan, içkiden, uyuşturucudan daha kötü bir alışkanlık olan bu illet sizi içine çekiyor. Sağdan soldan aldığınız borçlar ise size insan kaybettiriyor. Siz aslında oyunu kaybetmiyorsunuz. Siz kişiliğinizi, insanların size olan güvenini kaybediyorsunuz. Bu bataklıktan çıkmak da yine sizin elinizde. Eliniz ayağınız tutuyorken bu çukurdan çıkmak, aydınlığa doğru yürümek ne kadar zor olsa da mümkün. Son konu başlığımız ise kar payı alan yayıncılar.
Evet! Allah'ım! Allah'ım!
Arkamdan laf edenler çok. Ne bileyim, bir tanesi gelip diyor ki işte on üç patlatırım. Atilla neredesin?
Atilla, üçü patlatırsam ne vereceksin?
Rekoru geldi. Dünya rekoru geldi. Siteyi batırdık.
Yani influencerlar. Hiç düşündünüz mü günde milyonlarca reel satılırken neden bu videolar benim karşıma çıkıyor diye? Bir kere ben bu oyunu görmüştüm deyip kaydettiğiniz, beğendiğiniz videolar sayesinde algoritma size bu videoları sergiliyor. Yasa dışı bahis firmaları da bu durumu fırsat bilip yayıncılarla iletişim halinde oluyor. Kar payı alan yayıncıların mantığı nedir? Şöyle özetleyecek olursak eğer arkadaşlar, bahis siteleriyle influencerlar anlaşıyorlar. Sen, yani benim deyimimle kurban olan sen, siteye yatırım yapıyorsun. Yani sağda solda reklamlar görüyorsun, influencerların paylaşımlarını görüyorsun.
Minik vurayım Allah'ım ne olur.
Vallahi şanslı olduğumu düşünmüyorum Hakan'cığım. Hiçbir şeyin geldiği yok. Hala bir umut bekliyoruz dedi ama benim kaldırmaya niyeti yok.
Ve yatırdığın parayı kaybedince bu oyunların yayınını yapan yayıncılar para kazanıyor. Nasıl diyeceksin? Sen örnek veriyorum bin lira yatırdın ve bunu kaybettin. Bu kaybettiğin paranın yüzde otuz yani üç yüz T L'si bu yayıncıya gidiyor. Ve bazılarınız diyecektir ki adam parasıyla oynuyor, parasıyla kazanıyor, parasıyla kaybediyor, yayın yapabilir, diğer yayıncılar sanki para almıyor mu gibi cümlelerle süsleyeceksiniz büyük ihtimal bu videonun altını. Ben de size şöyle bir cevap vermek istiyorum bu konuyla alakalı. Bu kaybettikleri para kendi paraları değil. Asla kendi paraları olmadı. Yani şu an piyasadaki Ekrem abi, Sakultak, yani diğer aklınıza gelebilecek tüm yayıncılar dahilinde konuşuyorum size. Yasa dışı bahis platformunun eklediği bakiyeler. Yani ne demek bu? Siz yayını izleyebilin diye bakiye eklemeleri yapıyorlar. Mesela bir yayıncı parayı kaybettikten sonra görüntü yakalamayı kapatıyorsa bilin ki o sırada sitenin menajerleriyle, yani bu bakiye yükleme konusunda veya reklamlama konusunda yetkili departmanla görüşüyorlar. Yayınım şu şu izlenme sayısında daha da Yükseltmek için güzel bir bakiye yükleyin ki oyunlarda daha fazla kazanabileyim, daha fazla insanların aklını çeleyim, daha fazla yatırım gelsin diye böyle bir yol izliyorlar. Arkadaşlar size konuyu tamamıyla özetleyecek olursam kumarı oynamayın. Öncelikle bu. Onun haricinde asla kumar size kazandırmaz. Bir verir, üç alır. Yani bu sağda solda gördüğünüz ben şu kadar kazandım, bu bu kadar kazanmış, biz de mi girelim, yüz lira sen at, yüz lira ben atayım. Bu mantıktan çıkın. Asla ve asla kazanamazsınız. Bir gün yüz lira kazanırsınız veya bir gün bir milyon T L kazanırsınız. Ertesi gün bir bakmışsınız arabanız yok, eviniz yok, hiçbir şeyiniz yok ya da bir kafanıza sıkmışsınız. Kumar böyledir. Kumar asla kazandırmaz. Yani kumar yüzde doksanını kaybettirir, yüzde onunu kazandırır. Siz de o yüzde onunu görüp siz de oynarsınız, siz de kazanırsınız. Sonra kaybetme evresi başlar. Bu yüzden bu yayıncılara bakıp sağda solda kay- kazananlara bakıp asla yeltenmeyin, oynamayın. Yaşınız küçükse asla hiç oynamayın. Ama dediğim gibi bu insanlara kanmayın. Sağda solda reels paylaşanlara kanmayın. Şu saatte açık, bu saatte açık. Dede bu kadar kazandırıyor. Kanka sen de gir. Kanka beraber girelim. Arkadaşlar böyle para kazandırıyor. Arkadaşlar şuraya üye olun. Bedava para dağıtıyorlar. S M S'lere kanmayın. Ve mutlu ve sağlıklı bir hayatınız olsun. Arkadaşlar videoyu izleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Yeni bir aydınlanma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.